ABD Kongresi geçen yıl Türkiye'ye 40 adet F-16'nın satışını onayladı. Ama Türkiye ile F-16'ların üreticisi Lockheed Martin arasında fiyat anlaşmazlığı çıktı. Bu iddia Bloomberg'e ait. Buna göre Türkiye ile Lockheed Martin arasında maliyetler konusunda bazı anlaşmazlıklar yaşanıyor. Lockheed Martin biriken siparişleri azaltmak amacıyla kurulacak yeni üretim hatlarının finansmanını Türkiye'nin karşılamasını istiyor. Ancak Ankara'nın buna karşı çıktığı öne sürülüyor. ABD dışında dünyanın en büyük F-16 işletmecisi olan Türkiye ayrıca yerli üretim füzeler ve radar sistemlerine entegre edebilmek için görev bilgisayarlarının kaynak koduna erişim istiyor. Ankara ile şirketin anlaşmazlıkları gidermek için bir dizi görüşme gerçekleştireceği belirtiliyor. Beyaz Saray konuyla ilgili yorum yapmadı. Savunma Bakanlığı'ndan da henüz bir açıklama gelmedi. Anlaşmanın toplam büyüklüğü ise belirsiz. F-16'ların fiyatı satışa dahil edilen donanım ve özelliklere göre büyük ölçüde değişiyor. Konu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Beyaz Saray'da ABD Başkanı Donald Trump'la yaptığı görüşmede de gündeme gelmişti.